Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bugün video gelecek. Kendim uydurdum. İşte şimdi de kart açma e, videosu çekeceğim. Şimdi bakalım ilk kartımız. Allah versin inşallah Dorukhan Toköz çıkar. Bakalım ilk kartımız gelsin. İşte bu be. İşte bu kadar. İşte bu kadar dedik. Frey mi? Bilmem, neyse. İlk kartımızdan yeni kişi Adem Büyük ve Frey. Şimdi bakalım ikinci kartımız. Ya bu arada Adem Büyük'le M Frey'nin çıkması çok iyi oldu. Bakın böyle fotoğrafları var. Yanlış gösterdim. <laughs> Bu kadar böyle. Adem Büyük'le Firmino. Ama Frey'i tanımıyorum. Adem, bu arada Adem Büyük şu an Yeni Malatyaspor'da ama burada Galatasaray'da. Mefri'yi belki bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet. Şimdi ikinci kartımız. Ay şunu kapatalım. Unuttum. Şimdi bu videoyu da ikinci şansımıza inşallah benim Malatyaspor'la çıkarırız. İnşallah. Ve Mane, Dybala, Xavi. Üçü de dokuz yüz doksanlarda. Burada ters görünüyor ama neyse. Ala yazanın ismi Dybala. Ivax yazanın ismi Xavi. Enam yazanın ismi de Mane. Şimdi üçüncü kartımız. Vay be. Üçüncü kartımıza bak. Ya bu arada bunların kart özelliği bu. Bakın. Gerçekten güzel. Güzel. Şimdi üçüncü kartımız. Bakalım. Şans. Mane, Dybala, Xavi. Yine mi? Yine mi? İki aynı, bir farklı. Hadi bakalım. Tak tak diye heyecanlı video devam ediyor. Bakalım.
Jordi Alba, Shevchenko, Morata. Bakın böyle fotoğrafları var. Şimdi ikinci kartımız. Ay iki değil de <laughs> karıştırdım. Son dört kart kalmış. Bunu da yapar. Bunu, bunu daha kullanmadan önce beş tane vardı. Hadi bakalım şanslı yeni çıksın. Ya Martial, De Ligt, Figo. Aslında Martial forvet, Figo orta saha eskiden oynuyordu. De Ligt de Matthijs tabii ki de stoper. Ama pek yaşlılar çıkmıyor. Gerçekten. Şimdi bakalım bunda lütfen bir yeni Malatya Spor'u çıkarırız en azından. Çünkü of. Vinicius Junior, Lautaro Martinez, Leroy Sané. Bunlar çıktı. Maalesef bir tane daha yeni çıkaramadık. Ne yapalım? Olmadı. Bu kart açılımı iyi gitmiyor. Biraz biraz üzgünüm. Yani hepsinden yeni çıkacak değil ama Mahrez, Aubameyang, Griezmann. Ama üzenler hemen üzülmesin. Çünkü baş iki tane kaldı bunlardan yeni çıkar mı acaba? Bakın çıkar mı çıkmaz mı? Hakkınızı bir helal edin. Durun yeni Malatya Spor'lu çıksın diye dua edeyim. Durun yanlış oldu. Amin. Şimdi bakalım yeni Malatya Spor'lu çıkacak mı? Neymar, Haaland, Ekuban. Ekuban var bizde. Böyle göstereyim. En azından Ekuban vardı ama o da sonralardan yeni çıktı. Bakalım bur bundan kimler çıkacak? Şansımıza gözümü kapatıyorum. Arda Turan, Pique, Baggio. Ama Arda ile Pique daha dün çıktı galiba. İşte dün bir yere gittik. Ondan önce Pelikan'a gittik. Bana forma aldık. Maske aldık Galatasaray'la. Hatta bu videoyu izleyenler hatırlar. Çünkü işte şey ya. İşte böyle Neydi ya? Formamı göstermiştim. O gün Arda Turan'la Pique çıkmıştı. Gerçekten. Ve bu videonun sonuna geldik. Maalesef bu video az sürdü ama buradan da o Adem Büyük'ün çıkması var ya. İlk, ilk, ilk kart, iki, ikinci kartımız da var ya. Bunlar çıktı. Valla. Helal edelim. Umarım başka videolarda da eminim çıkar. Yeni. Mesela. Neyse. Mesela şey çıkar. Altay, Uğurcan falan. Muslera. Hadi neyse. Muslera binlik çıkar falan. Çünkü çok iyi kaleci. Şimdi videonun sonuna geldik. Başka kart açılım şeylerini de yapacağım. Videolarını. Ama son kez göstereyim. Frey'i tanımıyorum. Şimdi bu video bitince hemen bunlardan kim çıktığını birisine söyleyeceğim. Eminim. Bu arada bu canlı yayının da sonuna geldik. Başka kart açılımları da yapacağım. Ve herkese iyi haftalar. Bu hafta da yaparım herhalde. Ya da başka hafta. Neyse. Hadi buradan Halil İbrahim de izlerse biz Galatasaraylıyız. Ama Çaykur Rize'ye beş sıfır yeneriz dedim. İşte ama maç çılgınlıkla devam etti. Ama bu videonun da sonuna geldik. Hadi bay bay.